Ben iyi bir adam olamadım ama kimsenin de adamı olmadım.
Bu devlete sen de lazımsın, ben de lazım.
Sen bana var ya, ihanet ettin be.
Kim lan o karı?
Haber verseydim seni öldürürlerdi ben.
Öldürselerdi be, öldürselerdi. Öldüm ben be. on üç yıl ben seni bekledim be.
Sikecekler bizi. Daha bu başlangıç.
Bir insan bir sırrı bu kadar uzun süre taşıyamaz. Şimdi ben sana nasıl güveneceğim lan?
Ya kafama sık ya da bir kere dinle beni.
Belki ben seni çok seviyorum ya.
Çat çat. Behzat. Seninle temas halinde olan herkesi ortadan kaldıracaklar.
Senin tedavin mutsuzluk.